Süleyman Bey merhabalar.
Merhaba sevgili Ufuk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz.
Bir haftalık zaman ne çabuk geçti değil mi?
Evet, öyle oldu.
Günler çok hızlı geçiyor.
Bu haftanın gündemlerine geçmeden önce söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Tabii kırmızı ajandayı açmadan önce öncelikle bir başsağlığıyla başlamak istiyorum. Mesleğimiz için kıymetli, dostlukları kıymetli iki güzel insanı kaybettik geçtiğimiz hafta. Uzun süredir tedavi gören Muğla Valiliği bünyesinde uzun yıllar görev yapan emekli öğretmenimiz ve aynı zamanda T R T ve Anadolu Ajansı Muğla muhabirliklerini de başarıyla yürüten Ali Tutulmaz hocamızı e, tedavi gördüğü Milas'taki yoğun bakım ünitesinde tedaviye karşılık vermediğini öğrendiğimiz ve yaşamını yitirdiğini öğrendiğimiz üzücü bir durum yaşadık. Bizim meslek hayatımızda, özellikle gençlik dönemlerimizde gerçekten bize, hayatımıza dokunmuş bir isimdi. Dolayısıyla emeklerini yadsıyamayız. Muğla basınına çok ciddi katkıları oldu. Koşulsuz Muğla basınındaki arkadaşlarımızın hep yanında olmuş bir isim. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Basın camiamızın, Muğla Valiliğine de başsağlığı diliyorum. İlginçtir. Ali hocamız ile ilgili paylaştığım, sosyal medya hesabımda paylaştığım, duygularımı aktardığım paylaşımın altına da çok ilginç bir an yaşadım. Bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Rahmet dileyen değerli büyüğümüz Ali Haydar Küçük'ün de bir gün sonra ölüm haberini aldık. Çok enteresan yaşanmış bir konu bu. Yani bir gün önce bu acıyı bizlerle yaptığımız paylaşımın altına yazı yazan emekli vali yardımcımız Sayın Ali Haydar Küçük de bir gün sonra da vefat etti. Kendisinin bu ani ölümünden çok üzüldük. Kendisi özellikle Muğla turizmi için yaptığı çalışmalarla yakından tanınan ve daha sonra emekliye ayrıldıktan sonra da avukatlık yapan bir büyüğümüzdü. Kendisinin Muğla bürokrasisinde hakikaten Eren Dayı Dağı Kayak Projesi, özellikle kayak sporunun gelişmesi adına Muğla'da yaptığı çalışmalar. Bu konuda çok emeği var. Kendisinde bu ani ölümü bizleri ardı ardına iki sevdiğimiz insanı kaybetmenin e, sarsıntısını yaşattı. Yine merhum Ali Haydar Küçük büyüğümüze de Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Bugünkü programımızı bu iki değerli ismi anarak başlamak istedim sevgili Ufuk.
O zaman bu haftanın gündemine geçebiliriz yavaştan.
Evet, ajandamızı da açtık.
İlk gündem ulusal. C H P'de Cumhurbaşkanı adayı krizi yaşanıyor.
Yaygın bir gündem diyelim ona.
Evet.
Evet, yaygın bir gündem. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu durumu e, gerçekten bizim çok e, anlatabileceğimiz durum, durum değil ama Cumhuriyet Halk Partililer daha iyi e, bilir. Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, her zaman söylerim, yerel seçimlerde elde ettiği başarıyı genel seçimlere taşıyabilecek zaman dilimindeki süreyi doğru kullanırsa belki sonuca ulaşabilir noktasında bir tezim vardı. Yani o başarının sürdürülebilir olacağı konusunda şüphelerim vardı ki bugün e, geldiğimiz noktada işte olası bir erken seçim daha henüz konuşulmazken Cumhurbaşkanı adaylığının ön seçimi konusu konuşulmaya başlandı ki e, bu konuda ismi geçen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş bu ön seçime girmeyeceğini açıklamasına rağmen tek kişilik Ekrem İmamoğlu üzerindeki herhalde mutabakatın sağlanacağı bir ön seçim yapma girişiminde bulunuluyor. Bunu açıkçası bana saçma geliyor. Aslında bir yandan da bir öngörüm gelişti bu süreçte benim. Sanki olası bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ekrem İmamoğlu'nun C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda içimden bir ses, belki biliyorum buna katılan olur veya olmaz bilmiyorum ama Mansur Yavaş'ın da başka bir partinin adayı olarak seçime gireceğini ve ben bu Cumhurbaşkanlığı seçiminin mevcut Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş arasında geçeceği yönünde bir içsel varsayımım var. Olur mu olmaz mı? Olursa bu yayını biz bunu e, seçimin yapıldığı tarih hangi tarihse artık olacaksa e, öngörüsel olarak paylaştığımızı geriye dönük olarak da kayıt altına almış olalım. Böyle de olabilir diye düşünüyorum. Tabii bu süreç gerçekten her ne kadar bu niyetli olmasalar bile yani aslanı kediye boğduracak bir süreç gibi gözüküyor. Ee, bir o kadar da bu uyumlu giden e, sürecin e, aktörlerinin birbirine düşürülmesine sebep olabilecek handikaplara da haiz bir süreç. Onun için bekleyelim, bekleyelim görelim. E, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten siyaset anlamında ülke siyasetindeki muhalif, muhalefetinden çok kendi içsel yapısındaki değişiklikler ve hareket sirkülasyonuna bakıldığı zaman bu yönde daha çok hareketli bir parti. Yani ülke gündemindeki yoğun trafiğe baktığınız zaman bu kadar böyle muhalefet etmek için yoğun bir gündemin olduğu bir ortama baktığınız zaman aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç dinamiklerindeki hareketlilik ülke gündeminden daha fazla gelişiyor. An geçmiyor ki yeni bir şey olmasın. Dolayısıyla özellikle de tencerenin iktidar götürdüğü bir siyasi tezin ışığında daha çok ekonomiksel veriler üzerinden yapılacak bir muhalefet anlayışının özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne iktidar yolunu açacağı gündeminden yola çıkarsak e, bunun karşılığını tam olarak veremiyor olduğunu söylemek mümkün. Bu sadece benim düşünsel bir e, tezim değil, sokaktaki vatandaş anlamında da. Çünkü biz sonuçta buraya bu gündemleri oluşturuncaya kadar hafta boyunca birçok e, kişiyle, sokaktaki vatandaşla da hasbihal ediyoruz. Dolayısıyla bunun e, endişeleri var. E, dolayısıyla da bu sürdürülebilirliği tehlikeye atan bir süreç diye düşünüyorum. Ee, özellikle hani bugün seçim yapılsa artık net bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelir şeklindeki bir yaklaşımın çok kolay gözükmediğini de buradan söylemiş olalım. Bu konuyla yapacağımız her yorum bizim gibi düşünmeyen insanların tepkilerine yol açabilir. Ama e, bunu biraz da sağduyulu bir yorum, gözlemlerle ilgili duyguların dışında yapılan bir yorum olarak adletmekte de yarar var sevgili Ufuk'cum.
Bir diğer konumuz da AK Parti'deki ayakkabı krizi.
Evet. AK Parti'de de e, özellikle Muğla Teşkilatı, AK Parti'deki kriz derken Muğla Teşkilatı'nda bir kriz yaşandı. E, izlemişsinizdir. Bir e, ayakkabı fotoğrafı. E, hatırlarsınız Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, dönemin genel başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun seccadenin üzerine ayakkabıyla bastığı gündemi ülkede infial yaratmış. E, özellikle de iktidar kanadı bunu çok iyi değerlendirmişti. Keza Muğla'da da buna benzer bir şey yaşandı. Ee, hani bugün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Recep Tayyip Erdoğan yapan unsurlardan bir tanesi bugün insanlarla yer sofrasına oturup yemek yiyebiliyor olduğu, işte her eve e, giriyor olduğu ve kendi kurmaylarından da hatta işte illerdeki valilerden e, bile bu yöndeki tevazu içerikli halk paylaşımlarını sergilemesi gerektiği yönde talimatlar olduğunu hepimiz biliyoruz. E tabi gelinen noktada yeni bir il başkanı var AK Parti'de. Bir eve e, giriyor ve o eve ayakkabılarıyla giriyor. Ve ne ilginçtir ki bu ayakkabıyla girilen görseli kamuoyuyla paylaşan yine AK Parti cenahının içini bilen e, yine değerli bir köşe yazarı, e, yine e, AK Parti'nin tüm dinamiklerini yakından tanıyan bir isim e, tarafından sosyal medyada paylaşıldı. Bu ismi vermemde de bir beis yok. Sayın Cemal Demirtaş tarafından sunulmuştu bu ilk. E, ondan sonra yine kendi iç dinamikleri tarafından da muhalefet edilircesine de ortaya kondu. Yani burada bu algıda seçici yöntemi e, sergilemeyen bir Muğla'da da Cumhuriyet Halk Partisi var. Bunu çok kullanamayan. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin dönemin genel başkanının seccadeye bastığını, bastığı fotoğrafları, görselleri çok iyi kullanan bir iktidar varken bugün bir evin içerisine e, ayakkabılarıyla girmiş olan bir il başkanının fotoğrafını e, yakalayamadı Cumhuriyet Halk Partisi. Evet, bu kriz aslında il yönetiminin ve il başkanı, yeni seçilen il başkanı Haluk Laçin'in aslında başına dert açabilecek nitelikteki bir görseldi. E sanıyorum herhalde bu iç dinamikler tarafından da genel merkeze kadar, sosyal medyada paylaşılan bu görsellerin dışında genel merkeze kadar ulaştırılmıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü e, AK Parti'nin içerisinde bu tür şeyler çok mümkün. E, geçmişte e, buna uğramış, bu yöntemlere uğramış ve zarar görmüş isimler de var. Yani önündeki vişne suyunu şarap olarak genel merkeze aktarmış, aktarılmış kişiler var, mağdur olmuş kişiler var. Dolayısıyla e, Haluk Laçin'inki tabii ki bir fotomontaj değil ama çoktan AK Parti Genel Merkezi'ne iletilmiştir diye düşünmeden edemiyorum. Tabii sonrasında sevgili Ufuk bir açıklama yapıldı. Bu tepkiler tabii biraz büyüyüp artık e, duman yayılmaya başlayınca şöyle bir açıklama. E, evde kedi varmış, kedi yaşıyormuş. Sayın İl Başkanı'nın ayakkabıyla girdiği evde ve temizlik yapılıyormuş o gün. Ev sahibi ısrar etmiş, ayakkabılarınızla girin çıkarmayın diye. Ee, o yüzden de tamamen ev sahibinin isteği üzerine ayakkabıyla girildiği noktasında bir açıklama yapıldı. Yani siyaset öyle bir hale gelmiş ki artık her türlü söylemin insan üzerinde tabiri yerindeyse yedirebileceğiniz hale dönüşmüş. Şimdi buna hani klasik komik bir, komik değil ama artık hani kokuşmuş bir espri. Buna kim inanır, kadir inanır şeklindeki yaklaşım sergilemek lazım. Çünkü böyle bir açıklama gerçekten e, günler sonra yapılan bir açıklama. Sıcağı sıcağına yapılan bir açıklama da değil. E, yani bunu ev sahibinden rica edip bunu bu şekilde ifade ediyor olduğunu rica edip söylemesini istemek çok zor olmasa gerek. Dolayısıyla e, bu artık gerçekleşmiş bir, vücut bulmuş bir hikaye. E, neticede de tabii bu açıklama yapılırken de bir de bizim fotoğrafçılıkta çok tasvip etmediğimiz ayağın bilekten kesilmek suretiyle e, bu sefer de ayakkabıların saklandığı bir fotoğrafla resmen artık e, sıvazlama yöntemine dönüşmüş bir durum var ortada. E, ama bunun etkilerini bilmiyorum, görür müyüz? Özellikle işte Sayın Ayaydın'ın dizayn ettiği bir Muğla AK Parti teşkilatı var. Bu hamle Ayaydın'ın da ayağını biraz e, boşluğa düşürmüş olabilir diye düşünüyorum. Bakalım gelecek günlerde e, bu konuyla ilgili gelişmeler olur mu? Sevgili Ufuk.
Bugünün bir diğer konusu da Şoförler Odası yönetimi hakkında görevi kötüye kullanma davası açıldı.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi Bu bunu ilk Mabolla Medya bünyesinde e, muhabir arkadaşlarımız yayınladılar. Uzun araştırmalar ve ilgili belgelere ulaşmak suretiyle. Zaten habercilikte şu esas, özellikle küçük, bizim gibi küçük kentlerde yaşamın ilişkilerle döndüğü ortamda ahbap çavuş ilişkileri nedeniyle o kadar e, zordur ki gazetecilik yapmak. Bugün yaptığınız bir haberde haberin muhatapları haberciye ulaşır, habercinin bağlı bulunduğu kurumun patronuna ulaşır. Efendime söyleyeyim, müdahale eder, etmek ister. Efendime söyleyeyim, vermiş olduğu bir ilanın karşılığında kendinde söz hakkı bulur. Dolayısıyla zordur bu memlekette gazetecilik yapmak. Bizler hep diyoruz ki kimseyle organik bağ oluşturmadan, kimsenin arka bahçesi olmadan tüyü bitmemiş yetimin hakkının savunulması gerektiğini her zaman yüreğimizde savunmuş. Bir o kadar da hiçbir yerin tarafı olmadığımızı, halktan yana taraf olduğumuzu, bizim en azından kendi şahsım adına da gazetecilik şiarını böyle benimsediğimizi hep ifade ederim. Böyle de davranmaya çalışırım. Bugün geldiğimiz noktada göreve, görevi senin de bahsettiğin gibi e, Muğla Kamyoncu Otomobilci ve Şoförler Esnaf Odası Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri hakkında görevi kötüye kullanma iddiasıyla dava açılmış. Görevi kötüye kullanmanın içerisinde önü açıktır. Bilmiyorum. Daha önceden Cumhuriyet Savcılığına intikal etmiş dosyalarda işte zimmet var, fazladan para alınma var, evrakta sahtecilik gibi konular ve bir o kadar da e, bu bir üye kanalıyla yapılan şikayetler. Herhalde yargımızda da bir artık son zamanlarda bu tür dosya birikmesinden midir nedir? Kovuşturmaya gerek olmadığı yönünde kararlar çıkıyor. Belki de uğraşılmıyor, çok fazla bakılmıyor. Çünkü delil yetersizliğinden kaynaklı kovuşturmaya gerek olmadığı gündeme geliyor. Bir iddia oluyor. Sadece işte CİMER şikayetleriyle olabiliyor veya e, asılsız gibi görünen ihbarlarla olabiliyor. Ancak netice itibariyle bu kararın da yasaya ve usule uygun olmadığı da özellikle Ticaret Bakanlığı'nın ilgili genel müdürlüğü tarafından kamu, en azından kamu davası açılması noktasında tekrar bir temenni e, dilekçesiyle veyahut da talimatıyla tekrar buradaki Muğla yargısına gönderiliyor. Muğla Adliyesi'ne gönderiliyor. Ve e, yaptığımız araştırmalarda iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört yılları arasında toplam bir milyon beş yüz seksen beş bin altı yüz doksan bir lira fazla para tahsil edildiği tespit edilmiş. Bu da herhalde şeyden, onu da hemen size aktarayım. E, o da tarafından basılı kağıtlardan veya plakalardan hizmet bedeli ve bağış adı altında alınan paralar. Ama fazladan. Aslında şimdi bu işin e, adliyeye intikal etmesinden sonra bu plaka basımları için toplu araç alan kurumları da bağlayan bir süreç bu.
Atıyorum işte son olarak Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde vektörle mücadele çalışmalarında kullanılmak üzere yaklaşık altmış bir tane yeni araç alınmıştı. Bu altmış bir tane plaka demek. Ki bunun gibi toplu alınan işte toplu taşıma araçları var. Bunlar içinde Muğla Şoförler Odası'ndan temin edilen bir plaka yöntemi var. Açıkçası bu konuyu da arkadaşlarımız araştırıyor. Ee, özellikle Büyükşehir Belediye yönetiminden bu konuyla ilgili bir açıklama almaya çalışıyorlar. Bununla ilgili bu süreçte ne gibi bir yöntem izleyecekleri konusunda. Görevi kötüye kullanmanın çok fazla affedilebilir veya da tolere edilebilir bir tarafı yok sevgili Ufuk'cum. Her zaman liyakattan bahsediyoruz, dürüstlükten bahsediyoruz. Kamu malına el uzatmamanın elzem olması gerektiğini söylüyoruz. Bunu yapan insanlara da bunlar artık hani bu doğrulukta giden insanlara da işte çalmaz çırpmaz mantığıyla yaklaştığımız gibi sanki bir lütufmuş gibi bahsediyoruz. İyi insan olmanın, doğru insan olmanın olmazsa olmazları olan hareketler bunlar. Şimdi tabii odalar ticaret kanununa bağlı, ticaret müdürlüklerine bağlı. Aslında bana kalsa ben burada üye yapıları olarak en büyük odaları tutmak suretiyle, o da bir ikiyi geçmez, cidden gerçekten ihtiyaç varsa, bunun dışındaki bütün odaları kapatırım. Açıkçası. Hani geçtiğimiz haftalarda dedik ya, muhtarlık mecraları için artık gidip E-Devlet'ten ikametgahı alabiliyoruz. E, muhtarlık müessesesi de hazır siyasallaştı. E, muhtarlara her türlü imkan veriyoruz. Silah veriyoruz, asgari ücret maaş veriyoruz. E, hazır tasarruf tedbirleri var. E, köydeki, şehirle köy arasındaki, şimdi büyükşehir yasasında mahalle ama bu aradaki köprüyü kamu kurumlarından köylerine hizmet getirecek olan o kırsaldaki mahallelerin muhtarlıklarını da bunun dışında tutarak kapatabiliriz dedik mi? Vallahi odaları da kapatırım ben olsam. Yani, yani bugün odaların yaptığı iş ticaret il müdürlüklerine bağlamak suretiyle de yapılabilir diye düşünüyorum. En azından işte bu tür işlere maruz kalınmaz. Bu tür paralar fazladan para alındığı, tahsil edildiği konuları gündeme gelmez. Efendim efendim daha tek elden toplanır. Dolayısıyla da hem memleketin gayri safi milli hasılasına da katkıda olur. Hem bahsettiğiniz tasarruf tedbirleri hayata geçmiş olur. Yani bugün bu kadar kendine münhasır bir alanda bir oda topluluğunun istediği gibi işte her türlü ne bileyim yetkiye haiz olarak donatıldığı bir ortamda bu tür şeyler de olabiliyor. Ama biz olmasını tasvip etmiyoruz. Bakalım tabii bunun sürecini de yakından takip ediyoruz ve bahsettiğim gibi toplu plaka alımlarına yaşandığı kurumların da bu konuda neler, nasıl bir girişimde bulunacaklarını da takipçisi olacağımızı buradan söyleyelim.
Bir diğer konumuz da emniyete ait hamursuz lojmanları depreme dayanıksız raporu aldı.
Evet.
Bu konu hakkında söylemek istediğiniz ne var?
Depreme dayanıksız rapor aldığını uzun zamandır biliyorum. Şimdi tabii bu konu ve beraberindeki bağlayacağım bir konu önem arz ediyor. Ee, bu hamursuz lojmanlarında altı tane blok var emniyete ait. Bir blokta on daire var. altı blokta altmış daire demek. Bugün içinde en az dört kişilik bir ailenin bulunduğunu hesap ederseniz ya da hadi üç deyin ama yine biz hep ortalama dört alırız ya. iki yüz kırk iki yüz elli kişinin yaşadığı bir ortamdan söz ediyoruz. Bu kış kıyamette lojmanların biliyorsunuz memurların hayatında ekonomiksel olarak barınma ihtiyacını karşıladığı gibi kolaylık sağladığını da söyleyebiliriz. Şimdi bu kışta kıyamette tabii oradaki iki yüz kırk iki yüz elli kişinin e, yıkıyoruz, kendinize ev bulun demesi onları tabii ki Muğla gibi bir yerde özellikle emniyet güçlerinin çok böyle kiralardan mütevellit çok tercih etmediği bir lokasyon olan Muğla'da onları kira anlamında sıkıntıya düşürecektir oradaki hak sahiplerini. Ancak tabii bunu fırsata çevirecek olan bir anlayış da olacaktır Muğla'da. Ev sahipleri olacaktır mesela. Bu iki yüz elli kişi az değil. Ha dediğiniz zaman da yer bulmak çok kolay değil. Şimdi biz bu konuyu biraz bir araştıralım dedik. Çünkü malumunuz haber değeri var mıdır? Vardır. Şehrimizde son zamanlarda depreme dayanıklı olmadığı iddiasıyla yıkım kararı alınan yerler var. İşte en basitinden günlerce gündemimize aldığımız Orgeneral Mustafa Muğlalı İşhanı gibi. Dolayısıyla bunların takip noktasında bu karar alındıktan sonra veyahut da yüzde kaçlık bir oranda depreme dayanıklı değildir gibi teknik bilgileri de almak elzemdir haberci açısından ve bizim açımızdan da kamu yararı içeren haber anlamında haber değeri vardır. Tabii bu konuda yine haber merkezinden arkadaşlarımızın bir çalışması oldu. Olayı e, Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ne sorduk. Çevre Şehircilik Müdürlüğü konunun Yatırım İzleme Koordinasyon Merkezi YİKOB'un uhdesinde olduğunu, YİKOB'la arkadaşlarımız görüştü. Konunun tamamen Emniyet Müdürlüğü uhdesinde olduğu şeklinde bir bilgi aldık. Dolayısıyla da hafta, e, hafta başında Muğla Valiliği'nin özellikle Güvenlik Kurulu toplantısında rast geldiği itibariyle muhabir arkadaşımız Esma Turan, e, İl Emniyet Müdürümüz Ayın Ali Can Polat Bey'e bu konuyu sormak ister. Sorar. Yani bu konuda ilgili mecra ya sormak kadar haberciliğin doğasında olan bir konu yok. Sayın Ali Can Polat'ın muhabir arkadaşımıza yaklaşımı biraz üzücü.
Bu konu sizi niye ilgilendiriyor? Bu konu teknik bir konu. Ben buradaki camı kırsam haber değeri taşır mı? Maşallah Sayın İl Emniyet Müdürü bayağı bir editörlüğe soyunmuş. Yani bugün İl Emniyet Müdürü tarafından kırılan cam kamu malına zarar getirme konusunda, hele ki İl Emniyet Müdürü tarafından cam kırıldığı zaman haber değeri taşır. Bir kere neyin artık haber değeri taşıyıp taşımadığını sizin mesleğinizle ilgili olan bölümlere biz nasıl kalkıp da alanınıza girmediğimiz gibi bu haber değeri taşıyan konunun neler olup olmadığını da bilebilecek yeti, tecrübe ve yıllara sahip insanlarız. Bunu da bugün Hamursuz'daki yıkılacak olan lojmanların İTA amiri pozisyonundaki bir kişiye sorulması kadar doğal bir şey yok. Tabii bunun dışında geçtiğimiz haftalarda bir başka bir, bir muhabir arkadaşla da Sayın İl Emniyet Müdürü'nün tatsız bir diyaloğu var. Bilgiye erişim noktasında bilgi isteyen bir muhabire biz bu haberleri, operasyonları vatandaş için yapıyoruz, sizler için mi yapıyoruz şeklindeki bir yaklaşımını da duyduk. Bir arkadaşımızın da, haberci arkadaşımızın da bu yönde serzenişi vardı. Evet, bizler de vatandaşız. Haberciler de vatandaştır. Ayrıca vatandaşınız için yapmış olduğunuz operasyonları da sizlerin başarısı olarak sizlere daha çok güvenmelerini sağlamak adına yaptığınız operasyonların o vatandaşa ulaştıran da basın mensuplarıdır. Yani böyle bir yaklaşımı kabul etmek mümkün değil. Ben her şeyden önce Muğla Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olarak meslektaşlarıma karşı bu şekilde ki bir üslubu kabul etmem mümkün değil. Bugüne kadar meslek hayatımızda çok ciddi oranda emniyet müdürüyle çalıştık, tanıdık, hala görüşürüz ve uyum içerisinde bir çalışma dönemi yaşadık. İletişimsizlik bu dönem için çok kötü bir yaklaşım. Günümüz iletişim çağı, iletişim dönemi. Biliyoruz Sayın İl Emniyet Müdürü'nün iletişimsel olarak biraz kamuoyundan uzak olduğunu, bu konuda e, bugüne kadarki karşılıklı diyalogların kurulmadığını, kendisiyle kurulmadığını çok iyi biliyoruz. Ama nezaket ve iletişim günümüz için olmazsa olmaz. Hele ki bir hanımefendi ve her şeyden önce genç bir meslektaşımızın bu yönündeki haber yapma isteğine karşılık teknik bir bilgi olmuş olsa bile, vermek istemiyor olsanız bile yaklaşımı vermek istemiyorum, hayır demenin karşılığı bu şekildeki çıkıştan ibaret bir yaklaşım olmamalı diye düşünüyorum. Ben bunu bir kamu görevlisi, bir bu ilin protokol üyesi, bir o kadar da güvenlik, güvenliğimizi emanet ettiğimiz emniyetimizin en başındaki isme açıkçası yakıştıramadım. Hamursuz'la ilgili teknik olarak zaten haberimizi de yayınladık bu yıkım kararının alındığını. Bakalım onu e, orada kalmayacak o. Onunla ilgili yıkım zamanını, nasıl bir yöntem olacağını, işte oradaki kişilerin mağduriyetlerinin nasıl e, giderileceği konusundaki araştırmalarımız da devam edecek. E, yani bizim için bu Hamursuz'daki emniyet lojmanlarının yıkılması veya yıkım kararı alınmasından öte Sayın İl Emniyet Müdürü'nün yaklaşımı bu gündemi oluşturmuş ve bizi de ziyadesiyle üzmüştür. Bunu da buradan söyleyelim. Çünkü devlete olan inancımız, devlete olan bağlılığımız çok yüksek. Devlet temsilcilerine karşı olan üsluplarımızı da biliyoruz. Onlara saygı duyuyoruz. Ben her zaman şunu savunurum. İnsanlar büyüdükçe küçülmeyi de bilmeli. Teşekkür ederim Ufuk.
Bugünün son konusu, en azından benim son konum, milletvekili maaş zammı.
Evet. Meclisin ortak mutabakat sağladığı, ortak hareket ettiği tek konu biliyor musun? Hani o herkesin birbirine her türlü lafı sarf ettiği, yer yer yumrukların konuştuğu, işte can hiraç saldırdığı, cihan harbine dönüştürdüğü o meclis salonunda herkesin tek elden itiraz etmediği tek konu milletvekili maaşları. Zammı. Şöyle bir bakıyorum ne olmuş? Milletvekili maaşları bu son zamdan sonra yüz doksan yedi bin lira. Emekli vekil maaşları yüz yirmi üç bin lira. Sen milletvekilliğinden emekli olmuş ol daha önce. Ama tekrar seni listeye koysunlar, yine meclise gir. Hem milletvekili maaşı hem emekli maaşı al. Bunun da karşılığı iki bin yirmi dört yılında iki yüz seksen beş bin lira. Neredeyse üç yüz bin lira. Allah doyursun. Yani ne hikmetse biz günler öncesinde hatırlayın. Kemancı Tahir diye bir araştırma ürünü, memleketimize bir kültür hazinesi, bir yapıt ortaya koymak için. Bugün belki de çok cüzi bir rakamla yapılabilecek bir işi, konserlere verilecek para kadar bile olmayan bir oranda kitabı hazırlayamadığımız, oraya gelince tasarruf tedbirlerinin devreye girdiği, parasal sıkıntıların, ekonomik sıkıntıların devreye girdiğinin gerekçe olarak sunulduğu bir ortamda ne hikmetse emekli maaşlarına sıra geldiği zaman, şey, emekli milletvekili maaşlarına ya da milletvekili maaş zammına geldiği zaman ortada ne tasarruf tedbiri kalıyor, ne ekonomik sıkıntı kalıyor, ne parasızlık kalıyor.
Bugün emekliye verilecek üç bin liralık ikramiyenin, iki bayramda verilecek altı bin liralık ikramiyenin bizim kalkıp da devlet bütçesine zarar vereceği, verebilecek olduğu konuşulduğu bir ortamda biz emekli şey milletvekili maaşlarına zammı bu sayede de araya sıkıştırıyoruz. Bir Allah'ın kulunun da milletvekillerinden yahu bunların dönüşü yine vatandaşı olacak. Yine vatandaştan kesilen paralar olacak. Ya nerede görülmüş? Devletler millet içindir. Bizim ülkede millet devlet için. Bizim ülkenin geliri sizlersiniz, bizleriz, vatandaş. Vatandaş olmasa bu memleketin vay haline. Ama yine tekrar ediyorum. Burada tabii vatandaşı falan düşünen yok. Konu milletvekillerine maaş zammı olduğu zaman bizim meclisimizin, bizim milletvekillerimizin siyasi, ideolojik bütün düşüncelerini bir kenara bırakıp ortak mutabakat sağladığı tek konu yine bu konu. Allah doyursun diyorum ve bu haftalık da bu kadar diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Kırmızı ajandamızı kapattık. Bakalım haftaya ajandaya kimler konu olacak.
İyi haftalar.
İyi haftalar.